Arkadaşlar merhabalar. Ben Kadir Durukan. Sizlere bu videomuzda bir hidrolik devre çizimi anlatacağım. Kullandığımız programın adı şurada yazdığı gibi fluidsim. Bu programda hidrolik, pnömatik, elektrik, elektronik gibi devrelerin çizimi yapılmaktadır. Bu videoyu çekmekteki asıl amacım internette baktığım zaman bu video ile ilgili, daha doğrusu bu programla ilgili pek bir video bulamadım. Ben de o nedenle sizlere anlatma ihtiyacı hissettim. Hemen bir hidrolik devre çizmeye başlayalım arkadaşlar. İlk önce her devrede olması gereken bir güç ünitesi ve tank olması gerekiyor. Bunlar olmazsa olmazlarımız. Bu ikisi de her zaman başlangıç yaparız. Şöyle taşıyalım. Daha sonra bir çift etkili silindir. Şu olur. Bir tane de yön valfi. Hangisi olsun? Şuradan bir yön valfi seçelim. Şu olsun. Devre tamamen bundan ibaret. Şimdi bununla ilgili size bir de video hazırladım. Daha doğrusu internetten buldum. Arkadaşlar programımızın devresini yaptık. Şimdi buradan çalıştır dediğim zaman program çalışacaktır. Daha sonra hemen uygulamaya geçeceğim. Önce çalıştır diyelim. Şu an çalışmıyor. Niye? Çünkü güç ünitesinden akışkanımız P noktası üzerinden B noktasından geçiş yaparak buradaki pistona ulaşıp silindire ulaşıp pistonu ileri değil geri iteklediği için çalışmıyor. Değiştirdiğimiz zaman bu şekilde çalışacaktır. Şimdi size bir örnek göstereceğim. Şu şekilde bir ayarlama yapalım. Bunu buradan mirror deyip, pardon, rotate deyip 270 derece çevirelim. Şimdi arkadaşlar bu size neyi anımsatacak bir bakalım. Şu şekilde gayet güzel bir devre oldu bence. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz arkadaşlar. Bir de şu valve'e bir de buton ekleyelim. Şöyle olsun. Ya da şöyle olsun. Sürekli kapalı konumda. Basalım. İndi. Bıraktık. Çıktı. Şimdi arkadaşlar bunun bir pres olduğunu düşünün. Bu silindir pistonu ileri itekleyip burada bir malzeme bizim bükmemize veya kesmemize yarayacak. Bununla ilgili hemen bir videomuzu açalım. Videomuzda örneği var. Başlayalım. Evet arkadaşlar, burada malzemeyi gösteriyoruz.
Burada bir pres var. Büküm makinesi. Gördüğünüz gibi silindir pistonu çekiyor ve şu an bir güç uyguluyor. Birazdan bükecek. Bitti arkadaşlar. Evet. Örneğimiz buydu. Bizim burada da yaptığımız mantık zaten bu. Çalıştır dediğimiz zaman bu silindirin altında bir makas olduğunu, onun arasında bir malzeme olduğunu düşünün. Bastığımız zaman bükecek, bıraktığımız zaman eski yerine dönecektir. İşte bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bir dahaki videodan haberdar olabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir anlatım videosu varsa bu veya diğer videolarımla ilgili yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar.